Merhaba arkadaşlar, size bugün Linux terminalde birkaç komuttan bahsedeceğim. Which, where ve find komutlarını kullanacağız bugün. İlk başta which ile başlamak istiyorum. Ben which komutu nedir, ne işe yarar? Which komutu çalıştırılan programın nereden çalıştığını gösterir bize. Örneğin which tıklamamız gerekiyor. Which open dersek open program nereden çalışıyormuş? Bize bunun kök dizinini verdi. Ardından whereis'e bakalım şimdi. Whereis open dersek enter'lıyorum tekrar. Whereis de which'in daha detaylı hali gibi düşünün. Hani bir program var, onun hangi kök dizinin altında olduğunu bulmak için detaylı bir şekilde arıyorsanız whereis'i kullanacaksınız. Üstünkörü bir şekilde bakmak istiyorsanız da which komutunu kullanacaksınız. Ve ardından size bir komut daha göstermek istiyorum. Find komutu. Find komutu da herhangi bir dosya klasörümüzü bulmaya yarayan komuttur. Find, grep kullanacağız bunda. Düz çizgi de alt G R, aynı zamanda tireye basarsanız düz çizgi, düz çizgi gelir orada. Grep, aramak istediğimiz klasör. Mesela ben bir adında bir klasörüm var. Bunu tam hatırlayamadım. Ya da bir adında T X T'm var. Bunu bulmak istiyorum. Nerelerde varmış bu? Onun için şimdi enter'lıyorum. Enter'a bastığımız zaman bize bir adındaki klasörlerimizin ve T X T dosyalarımızın nereden olduğunu, hangi dizinin altında olduğunu gösteriyor. Evet, ilki desktop'ın altında, ilk dördü hatta, diğerleri de lokalin içindeymiş, trash'teymiş. Daha sonra görüşmek üzere. Teşekkürler.